Diğerine tekrar geliyor.
Olay gece saatlerinde Konya'nın Selçuklu ilçesi Binkonutlar Mahallesi'nde yaşandı. Alkollü oldukları öğrenilen iki kişi apartmandaki zillere basıp ayakkabıları çalmaya çalıştı. Apartman sakinleri tarafından fark edilen şüpheliler kaçtı ama daha sonra ellerinde silahla geri döndü. Vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Polisi gören şüpheliler bu sefer de yoldan geçen bir aracı durdurup kaçmaya çalıştı.
Üç üç buçuk sularında e, iki genç sokaktan yürüyerek geliyorlardı. Bayağı sesleri yüksek bir şekilde. Ben çok umursamadım. O sırada babam işte kalkmıştı. İki tane genç elinde silahla e, yürüdüklerini gördü. Ondan sonra bir pompalının sürgü çekme sesi geldi. Biraz sonra çocuklar bizi fark etti ışık açık olunca. Ellerindeki silahı bize doğru doğrulttular. Yani yukarıya doğru doğrulttular. E, küfür falan etmeye başladılar böyle bayağı ağır şekilde. Sonra ben hemen koştum tabii, ışığı kapattım kendimizi ifşalamamak için.
Kaçmayı başaramayan şüpheliler polis tarafından etkisiz hale getirildi. Gözaltına alınan şüphelilerin üzerinde yapılan aramada bir adet tabanca ve av tüfeği ele geçirildi.
Ellerinde iki tane silah vardı. Bir tanesi normal tabanca, diğeri pompalı şeklinde. Sonra silahları getirip buradaki telefon kulübesinin yanına koydular.
Arabaya buraya binmeye kalktı. Beni çakmak soruyor.